Yani bunlar bindiği dalı kesiyorlar.
Kaynak nasıl olacak beş yüz lirayı herkese nasıl? Çocuklar için de iki yüz elli lira e, vaat ediyorsun.
Daha bir sürü şey, yani çok teşekkür ediyorum. Bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bakın bizden bütün projelerimizi alan üç Kasım'da söyle biz bunları derken bize ya yapamazsın diyen partiler şimdi diyorlar ki biz de aynısını yapacağız. Niye? Haydar Başbey'in uluslararası kongrelerinden sonra baktılar ki halk diyor ki bunları kandırdınız bizi. Bak bu insan verecekti bu parayı bize. Araya girdiniz. Şimdi aynı partiler diyor ki biz de yaparız. Ben buradan bizi izleyen diğer televizyon kanallarına sesleniyorum. Onlara soruyorlar kaynak nedir diye. E kem küme diyor. Onlara ne soruyorsunuz ya? Onlar bu projeyi bizden çalıyorlar. O kaynağı bilen biziz. Tezin sahibi biziz. Projenin sahibi Profesör Haydar Baş'tır. Bakın kaynak nerede? Birinci sistem işlemeye başladığı zaman beş yüz veriyoruz, sekiz yüz alıyoruz. İyi de ilk beş yüzü nereden vereceğiz? Bakın ekonomide bir kural var. Üretim mukabili piyasada olması gereken bir para hacmi vardır. Buna biz bakın Milton Friedman diyor ki geçen öldü gitti. Friedman'ın sözü var. Biz diyor para hakkındaki bilgimiz henüz diyor bu oranı tam tespit edemiyoruz. Yani üretim mukabili yüzde kaç para bulunacak bunu bilmiyoruz diyor. Ama diyor tecrübelerimizden yola çıkarak her yıl Amerika'da yüzde üç para basıp piyasaya sürüyoruz. Bu oran toplam üretim mukabili Çin'de yüzde altmış dokuz nakit para piyasada bulunuyor. Avrupa ortalaması E yirmi beş yüzde otuz sekizdir. Sıkı durun. Türkiye'de yüzde iki buçuk. Şimdi niye arttırmıyorsun bunu? Cevap yok. İki, e peki madem enflasyon oluyor, ben Masum Türker'e canlı yayında şunu sordum.
Enflasyon denir.
Beraber program yaparken enflasyon olur diyorsun. Peki enflasyon olmayan bana oranı söyle dedim. Yüzde kaç? Bak Çin'de enflasyon altmış dokuzda yok. otuz sekizde Avrupa'da yok. Söyle bana kaç dedim. Çıt yok. İkinci bir olayda şu anda Oğuz Bey sizin cebinizdeki para benim cebimdeki para bize ait değil. Türkiye'de para kurulu denen dolarizasyon sistemi uygulanıyor. Türk ekonomisi büyüyor. Büyüdüğü miktarda piyasaya para girmesi lazım. Güzel de biz bunu yapmıyoruz seksenden beri. Amerika'dan faizli hard currency dolar geliyor. Kasamıza konuyor. Kasamızdaki faizli dolar karşılığı para basıyoruz biz. Peki sen niye kendi üretimin karşılığı, kendi madenlerin karşılığı, emeğin karşılığı basmıyorsun? Amerika orada oturacak, kağıdı boyayacak. Ben burada hamal gibi çalışacağım, emek yapacağım, üreteceğim, katma değer elde edeceğim. Adam bana kağıdı verecek, hem de faizli emeğimi kendine çekecek. Dünya hamal gibi çalışacak, dünya üretiminin üçte birini Amerika kendine çekecek. Biz buna hayır diyoruz. Bizim ilk beş yüz liralık kaynağımız şu. Bir, Haydar Başbey'in milli ekonomi modelinde Oğuz Bey yepyeni bir para tarifi var. Paraya iki yeni yaklaşım getirerek bir denklem koydu bu kitapta. Rusya'da uzay merkezinin başında Viktor Lebedev var. Dünyanın meşhur matematikçisi. Bu denklemin matematik formülünü Avrupa'daki kongrede açıkladı. Biz üretim mukabili, gayri safi milli hasıla mukabili piyasada olması gereken M bir rakamını, cash in sirkülasyonu nakit olarak dolaşması gereken oranı biliyoruz. Bu oran iki buçuk değil. Bu oran en az üçte birdir.
Bizim dönemimizde çok daha yüksek olacak. İki, biz bakın Çin'de yüzde altmış dokuz niye? Hızlı büyüdüğün zaman oran da artıyor. Bu çok enteresan bir denklem var orada. İki, biz kendi kaynaklarımız, üretimimiz karşılığı parayı piyasaya arz ediyoruz. Bizim birinci kaynağımız şu. Emisyonu genişletiyoruz. Olması gerektiği oranda piyasaya arz ediyoruz. Ama önce bayanlar. Çünkü bakın aynı anda erkeklere de verirseniz orada enteresan bir olay var. Tüketimde çok hızlı bir artış olur.
Fazla mı harcıyor?
Ama şimdi bu bir balans olayı. Türkiye'de şu anda atıl bir kapasite var. İlk tüketim artışına atıl kapasite cevap verecek. Bu arada üreticiye sıfır faizli kredi veriyoruz. on sekiz ay zaman tanıyoruz. Yeni kapasitenin devreye girmesi için. Şimdi bazıları bizden kopya çekiyor. Diyor ki e biz dört yüz lira veririz, altı yüz veririz. Veremezsin. dört yüz verirsen sistem çöker, altı yüz verirsen sistem patlar. beş yüzü Haydar Bey yattı rüyasında görmedi. Bunun bir denklemi var. Türkiye'de bir aile kaç kişiliktir? Önce bunu bulacaksın. Bu rakamı bulacaksın. Ondan sonra gelir tüketim eğrisinde bir kırılma noktası var, tasarruf noktası. Türkiye için bu rakamı bulacak, aile sayısını buna böleceksin, o çıkan rakamı vereceksin vatandaşa. Aksi takdirde fazla verirsen talep enflasyonu, az verirsen sistemi kilitlersin. O yüzden biz önce ev hanımlarına her ay beş yüz Y T L maaş veriyoruz. Bu emisyonla devreye giriyor. Sistem dönmeye başlıyor. Her beş yüz bana sekiz yüz olarak geri dönüyor. Onu dışarı çekmiyorum. Onu da çevirip tekrar sistemin içine koyuyorum. Bir başka konu da şu, bakın Oğuz Bey. Şu anda Türkiye, buradan Sayın Maliye Bakanı Ali Babacan'a sesleniyorum. Bütçede faizimiz altmış katrilyon mu? Hayır. Şu anda senin bir yılda ödediğin faiz yüz otuz katrilyon. Niye gizliyorsun bunu? Selim Bey nasıl oluyor bu? üç dört seneden beri iskontolu tahvil ihalesi yapılıyor. İskontolu tahvil ihalesi ne oluyor biliyor musunuz? yüz lira sizden para alıyorum, yüz elli liralık senet veriyorum. Senetin vadesi gelinceye kadar kayıtlarda, hazine kayıtlarına, bütçe kayıtlarına borcum yüz lira gözüküyor. Oysa borç artıyor. Vadesi gelinceye kadar borç gözükmüyor. Şu anda Türkiye her yıl, bu yıl için söylüyorum, yüz otuz katrilyon faiz ödedi. Biz niye bunu ödediğimizi soruyor ve şu cevabı buluyoruz. Hükümet şu anda piyasadan faizle parayı alıyor, dövize çeviriyor. Ondan sonra Amerikan Fed'e gönderiyor yüzde dörtten. Fed onu bir Amerikan bankası üzerinden Türkiye'ye getiriyor. yüzde yirmi birden devlete T L olarak satılıyor. Tekrar para gidiyor. Dönüp duruyoruz. Yani şu anda hükümet durduğu yerde hortumların dışında çok daha büyük kanalizasyon borularıyla bu parayı dışarı akıtıyor. Biz bu eli kesiyoruz. Biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi üretimi ve kaynakları, madenleri karşılığında emisyonu devreye koyacak. Son bir kaynak daha söyleyeyim. Bakın içim cız ediyor Oğuz Bey, ben Rizeliyim. Rize'de bakır madeni var. otuz beş milyar dolarlık bakır madeni nasıl kırk sekiz milyon dolara satılır ya? Nasıl satılır? Cumhurbaşkanı'nın sağ olsun E, petrol yasasını veto etti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi Abdullah Gül o yüzden Cumhurbaşkanı yapılmak isteniyor. Hrant Dink öldürüldüğü gece petrol yasası çıktı meclisten. Çıkartılan petrolden devlete yüzde iki pay veriliyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, bitiriyoruz.
Gelin aziz milletim. Oğuz Bey çok teşekkür ediyorum. N T V'de teşekkür ediyorum. Aziz milletim gelin bu sefer kaynaklarımızı devreye koyalım. Paramızı devreye koyalım. Çözümümüzü devreye koyalım. İş diyelim, aş diyelim. Demokratik laik cumhuriyetimizi bize emanet eden Atatürk'ün bağımsızlık ruhuyla iş diyelim, aş diyelim, Haydarbaş diyelim. İlleri geziyorum. Yapılan sonuçlarda anketlere bakıyoruz. Bizi meclise layık görüyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ama biz mecliste olmayı değil, size hizmet etmeyi, iktidar olmayı istiyoruz.
Pekala.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selim Kotil'di konuğumuz. Saat on altıdan sonra, haberlerden sonra Seçim iki bin yedi yayınlarıyla burada olacağız. Hoşçakalın.